Birlikte Hileli Brawl Stars'ı güncelledim ben. Gelecek karakter Surge, Mecha Şövalye.
Arkadaşlar bir deneyip gösterelim.
Direkt Surge'ü gösterdim. Mecha Şövalye Surge de güzel. Vuruşunu falan hiç kimse bilmiyor. Biraz oyunun sesini kısalım. Hiç kimse bilmiyor vuruşunu falan. Biz gösterelim.
Arkadaşlar aksesuar da çok güzel bu arada.
Basalım ilk önce. Işınlanıyor. Mesela şuradaki dur.
Kafasını nereye koyarsanız oraya ışınlanıyor arkadaşlar.
Evet. Mesela şuradaki dört binli e, robota vuracağım şimdi arkadaşlar.
Arkadaşlar bir de yirmi abone, yirmi her her videoya otuz like bek, otuz like atın ve yirmi abone olalım.
Gördünüz mü?
Yüzümüzü göstereceğiz ve öyle çekiliş yapacağız.
Evet arkadaşlar. Mesela arkadaşlar şurada diyelim ki adam var. Oraya vurmamız için şöyle, ah şöyle, heh, o yüz ellilik yüz elli canlı robota vurmamız için şöyle. Güzel yani, bayağı iyi karakter.
Arkadaşlar ultisi de bir göster Mami.
Heh, gösterelim hemen arkadaşlar.
Dibine gir, dibine gir, dibine gir.
Tamam.
Arkadaşlar çok güzel bir karakter.
Kendi alanında zıplıyor, vuruyor.
Adamlara vuruyor.
bin dört yüz. Bu max. Hemen heh, şöyle yapalım. Bir dostluk maçı da atacağız. Gerçek maç atmak istemiyorum yani şu anda. Onun videoları da gelecek.
Arkadaşlar challenge videosu istiyorsanız yorumlara yazın, ona göre atacağız. Ben diyorum şimdi atalım.
Ama yok.
Arkadaşlar derse yapacağız diyor.
Aynen. Böyle ultisi kanatları açılıyor.
Arkadaşlar artık cezalı da yapacağız.
Şimdi dostluk cezalı kutu açalımlar falan. Hemen Mecha Şövalye Surge'ümüzle bir dostluk maçı atalım. Hemen şimdi girelim.
Arkadaşlar bu arada Laskopat'ın Discord'u var. Biz onunla savaş, biz onun Discord'una gideceğiz. Savaş yapacağız.
Siz de bizimle.
Yenebilirsek size de taş yatırabiliriz. Ama iyi abone olsun.
Oo. Evet. Arkadaşlar videoların devamı gelmesini istiyorsanız kanalımıza like atıp abone olmayı unutmayın.
Abone olun. İnşallah Leon çıkar.
Evet arkadaşlar, size de linkini vereceğim bu hilenin. Siz ama abone olun. Mesela şu kutuya vuracağım. Yok dur, vuramadım. Bak vurdum. Bak gördün. Çok güzel arkadaşlar.
Arkadaş karakter mis gibi ya.
Hayır kaçtı. Ta- topukladı topukladı.
Hızlı olmasa alıyordu.
Oh. Aha vurdum. Abi iki bin iki vurdum şutüsü. Abi aynen.
Hayvan abi hayvan.
Buna nerf getirirler hilesiz Brawl Stars'a ilk geldiğinde.
Kanka bence getirmezler. İlk geldiğinde gelmez lan.
Ya ilk geldiğinde gelmez. Aradan çok az bir geçer. Öyle getirirler.
Kanka git lan.
Aha.
Yanına git oğlum.
Dur.
Aksesuar var.
Aa evet doğru. Şimdi arkadaşlar Samet oynayacak. Hadi al bakalım Samet. İlk Surge ile oynayışın mı? Evet.
Ee, ikinci.
Ha ikinci. Normal Surge mi?
Hı, normal şey değil.
Ha. Tamam hadi. Arkadaşlar dediğimiz gibi siz, siz de bu kanala abone olup bu videoya bak bu videoya öbür videolarda like atın ama orta oldunuz. <laughs> Bu videoya like atarsanız kanalımıza abone olursanız videonun linkini koyacağım alt tarafa. Hadi kaç? Tamam. Nasıl alamadın?
Bilmiyorum ki kanka.
Alırdın, şarjörün azdı. Dur bırak bir canın da olsun. Arkadaşlar kutudan kutuya sekiyor.
Arkadaşlar bakın şimdi.
Kutudan kutuya sekiyor. Yani Jesse gibi birazcık. Mesela bir tarafı vur sekiyor. Bir duvara vur.
Arkadaşlar mesela benim...
Ha, bak duvardan sekiyor. Uf abi çok güçlü bir karakter. Evet arkadaşlar geçtiğim, ge-, geçici, geçeceğimiz günlerde gelecek. İleri günlerde zıplat bum. Ah be çok az kalmıştı ama Spike falan olur yani Leon'u da.
Arkadaşlar ama dost, dostluk maçında o kadar bir şey yapmıyorlar. Normal maçlarda alabilirler.
Aynen. Onun da videosu gelecek arkadaşlar, maç videoları.
Arkadaşlar of alırım lan.
Oo, alırsın alırsın alırsın.
Gel lan.
Gelsin. Bum. Uf, iki bin üç yüz seksen vuruyor.
Bu kadar ya.
iki bin üç yüz seksen vuruyor.
Arkadaşlar bu karakterden daha iyi bir karakter yok.
Yani belki Crow aksesuarını basıp biraz ya.
Arkadaşlar yeni altın skinler geldi. Onları da gösterelim.
Aynen. Saf gümüş Leon. Saf altın.
Arkadaşlar bir deneyelim mi?
Bir deneyelim şu saf altın Leon'u.
Hayır hayır kanka direkt dene ya.
Ha tamam aynen bir direkt deneyelim.
Vuruşu değişiyor muydu lan?
Arkadaşlar hepsinin gerçek maçları gelecek. Siz merak etmeyin. Yeter ki kanala abone olun. Hadi.
Kanka değişiyor mu?
Vuruşu falan yok. Değişmiyor.
Klonu değişik.
Ha. Oo, klon, klonu da altın.
Arkadaşlar bir de artık klonunda adı neydi? Canı yazmayacak ve yük, yük kanka hayır, Supercell öyle açıkladı.
Hayır yazacak.
Dedi ki artık canı yazmayacak ve de adı neydi?
Hmm.
Yükü yazacak.
Tamam arkadaşlar bir saf son bir demiri de gümüşü de bir deneyelim. Ha, denemedim.
Arkadaşlar bir de Crow'la atalım mı kanka belli?
Crow'la bir elde atalım değiştiği için. Hani bir el Crow'la botlarla bir atalım.
Ben de altın Mega Crow oynarım. Kanka bunun vuruşu biraz değişmiş.
Yok.
Kanka bak. Bu diğerine göre biraz daha kara.
Bir sanki.
Hmm, evet. Tamam. Şimdi bir el Crow'la atalım. Tek ben bir atayım.
Tamam.
Maç videoları da gelecek zaten yavaş yavaş.
Altın mega... Yok yok.
Beyaz Crow. Beyaz. Yok, direkt bu Crow'la atalım bir. Hı. Hadi bakalım. Hemen atalım.
Arkadaşlar yirmi abonede yüzümüzü gösteriyoruz.
Aynen.
Yüzümüzü göstermemizi istiyorsanız bol bol videomuzu izleyin ve abone olun kanala.
Az kaldı. Aynen. Evet. Hadi bakalım.
Arkadaşlar bir de tan tanıdığınız arkadaşlarınız varsa biz kapışma videosu da çekeceğiz. Videoda sizi de oynatacağız.
Evet arkadaşlar, Discord'dan falan.
Ama bu öyle ödüllü değil. Ödüllüsü farklı olacak, bu farklı olacak.
Aynen.
Bu eğlence için normal maç. Arkadaş falan olacağız.
Aynen.
Videolarda sizi de oynatacağız. Tabi Discord'unuz varsa.
Lan gelmedi.
Kanka iki tane ulti atınca ölüyor öyle.
Hani?
Crow aksesuarı basıyor.
Hı hı.
Shelly'nin dibine giriyor. Shelly iki kere dipten ulti atıyor, ölmüyor.
Ben niye dibine girdim eight bit'in?
Bilmiyorum ki.
Niye girdim?
Daha mantıklı kanka. Uzaktan çünkü ilk bir tane vuruyor. Piç taretinin arkasına saklandı.
Ha, taretin arkasına saklandım.
Uç uç.
Of.
Mis gibi.
Bu maç bitsin, videoyu da burada sonlandıralım. Hemen hadi bakalım. Neredesin? Bak yedilik max bir Crow. Uy. Üçlük bir Poco.
Dibine girme, aytap geç.
He. Lan yok şimdi var ya, ultisini bir basar.
Ya bir şey olmaz oğlum ya.
Bu.
Zaten dostluk maçı, bir şey kaybet.
Çıkalım hemen. Evet arkadaşlar, bu videonun da sonuna geldik. Bu videoya like atıp kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Dur dur. Arkadaşlar bir de Nani'ye şöyle bir skin gelecek.
Heh, şu Mega böcek bir Retro Nani.
Bütün bütün skinleri gösterelim kanka.
Aynen. Neredeydi? Heh. Kral Yengeç Tik. Zaten Max geldi normaline de.
Sen arkadaşlar sen diye de belki gelebilir.
Heh. Power Rangers Brock.
Kanka o normalde de geldi.
Ha. Ben yine de gösterdim. Sonra dur, Jesse gelecek gelecekti.
Boyu geldi mi lan?
Gelecek arkadaşlar. Jesse'ye yeni Tajuki değil, Tanuki.
Tajuki Jesse çok güzel. Tanuki miydi lan o?
Hı hı. Boya gelmiş mi daha yeni bakıyorum. Yok. Orospu gelmiş. <laughs> Orospu. Neyse arkadaşlar, bu videonun sonuna geldik. Böyle videoların devamı gelmesi, bilgilendirme videoları gelmesi için
Dur arkadaşlar ismini gösterelim mi?
Onun linkini koyacağım.
Arkadaşlar bir de bunda arkadaş oluyor muydu lan bunda?
Oluyor. Benim kardeşim şu anda. Kardeşimle.
Bir
Evet arkadaşlar, böyle videoların sonuna geldik. Kanalımıza like atıp abone olmayı unutmayın. Yıldız, güç, yıldız güçlerini de gösterelim. Maksimum etki. Hadi bakalım. Arkadaşlar bu videoya like atarsanız göstereceğim. Linkini koyacağım.
haberlere ne gelmiş lan?
Hiçbir şey var. Aha. Tamam. Görüşürüz. Bay bay.
Like atmayı unutmayın.